Arkadaşlar, relative clause'lara devam ediyoruz. Şimdi ise kişileri, insanları tanımlarken nasıl e, yapıyoruz relative clause'ları, bunu göreceğiz. Who yapısını kullanacağız. Daha önce that ve which yapılarını gördük. Bunlarla neleri tanımlayabildiğimizi söyledik. Şimdi ise arkadaşlar kişileri, insanları detaylandıracağız. Normalde biz insanları nasıl tanımlarız? Sıfatlarla, değil mi? Yaşlı adam, genç adam ya da işte akıllı çocuk, çalışkan çocuk gibi sürekli bir sıfatla tanımlarız ama bu her zaman yeterli değil arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız? Ee, relative clause'larla kişileri detaylandıracağız. Yine ikili örneklerimiz var. Bakalım ikili karşılaştırmalarımızda relative clause'u nasıl işletmişiz? Diabetic people cannot consume certain food. Yani diyabetli insanlar cannot consume, tüketemezler ya da cannot eat de diyebiliriz. Consume yerine eat de diyebiliriz arkadaşlar. Neyi tüketemezler? Certain food ya da arkadaşlar genelde food ifadesini her zaman çoğul kullanmayacağız. E, belirli gıdaları e, tüketemezler. Diyabetli insanlar. Bakın burada e, diabetic derken bir sıfat kullanıyoruz. Diabetic, diyabetli demek. Diyabetli insanlar. Böyle tanımladık insanları. Ama bakın Türkçe'de bunu farklı bir şekilde daha söyleyebiliyorum. Yine İngilizce'de de yine relative clause'da yapabiliyorum. People, insanlar. Ama hangi insanlar? Who. Bakın bu insanları tanımlıyorum. Who have diabetes. Yani şeker hastalığı olan insanlar. Bakın who yine an en ekini getirdi. Şeker hastalığı olan insanlar cannot consume certain food. Belirli besinleri ya da foods, gıdaları e, tüketemezler. Bakın birinde diyabetli insanlar dedim ama ikincisinde diyabeti olan insanlar dedim. Sadece burada bir vurgu farkı var ve her zaman bir sıfatla işi çözmek mümkün olmadığında biz relative clause'la bunu aheste aheste uzun uzun detaylandırabiliriz arkadaşlar. Bir sonraki örneğimize bakalım. One of our neighbors, komşularımızdan bir tanesi, is a cardiac surgeon. Yani bir kalp cerrahı. Kardiyak Türkçe'de de artık hemen hemen kullanıyoruz. Yani kardiyoloji falan diyoruz. Cardiac surgeon yani bir kalp cerrahıdır. He is very rich ve o çok zengindir. Şimdi komşularımızdan biri kalp cerrahı ve o zengin. Bakın bunu tek cümleye indirgemem gerekirse nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Komşularımızdan biri diyeceğiz ve onunla ilgili detayları ekleyeceğiz. Bakın yeşil renkte bunu yaptık. Our neighbor, komşumuz, ama hangi komşumuz? Who is a cardiac surgeon. Yani kalp cerrahı olan komşumuz. Bakın yine who, an ve en ekini getirdi. Kalp cerrahı olan komşumuz is very rich. Çok zengindir.
Bakın, bir komşumuz kalp cerrahı ve o zengin. Bunu ayrı ayrı söylemek yerine kalp cerrahı olan komşumuz çok zengin dedik arkadaşlar. Burada da our neighbor ifadesini, yani komşumuz ifadesini tanımladık. Öyle bir komşu ki who is a cardiac surgeon, yani bir kardiyoloji cerrahı olan komşumuz dedik. Bakın aşağıda arkadaşlar the man, bir tane adamdan bahsediyoruz. The man is painting, painting the fences. Yani e, adam çitleri boyuyor. The fences. Fence çit demek arkadaşlar. E, peki tek yapmam gereken, bakın aşağıda arkadaşlar bu adamı tanımlarken the man ifadesinin sağına who yazdım. Cümleyi hiç değiştirmedim. The man who, adam ama hangi adam? Is painting the fences. Yani çitleri boyayan adam. Bakın yine an ekini eklemiş oldum who yapısıyla. Çitleri boyayan adam is my father. Benim babam. Şurada çitleri boyayan adam var ya, işte o benim babam. Bakın birinde adam çitleri boyuyor dedim. Tamamen kurallı bir cümle söyledim. Ama aşağıda sadece adamı tanımlıyorum. Çitleri boyayan adam benim babam dedim. Burada da yine adam ifadesini who ile detaylandırdım. Bakın aşağıda yine bir adamı tanımlayacağım. Çünkü who ile kişileri tanımlıyoruz dedik. Bakın iki cümle var. A man was injured in the accident. Bir adam kazada yaralandı. The injured man died two days later. İki gün sonra yaralı adam hayatını kaybetti, öldü. Bakın iki tane cümle var ortada. Ben bunları tek tek kısa kısa söylemek yerine şöyle diyebilirim, doğru mu? Kazada yaralanan adam öldü. Bakın hangi adam? Kazada yaralanan adam. Adamı tanımlayabilirim. Aşağıda da bunu yaptık. The man, adam ama hangi adam? Who got injured in the accident. Yani kazada yaralanan adam died, öldü. Two days later. Yani iki gün sonra öldü. Bakın yukarıda arkadaşlar yaralı adam iki gün sonra öldü dedik. Burada da yaralı adam yerine kazada yaralanan adam dedik. Uzun uzun tarif ettik. Bakın e, the injured man died. Aslında aynı cümlede the injured man yerine the man who got injured in the accident dedik. Kazada yaralanan adam öldü. İki gün sonra öldü, hayatını kaybetti. E, son karşılaştırmamızda biraz daha farklı bir şey yapacağız. You can easily learn a new language if you live abroad. Eğer ki <clears throat> yurt dışında yaşarsanız yeni bir dili kolayca öğrenebilirsiniz. You can easily learn a new language. Yani yeni bir dili kolayca öğrenebilirsiniz. If eğer ki you live abroad. Eğer ki yurt dışında yaşıyorsanız kolayca öğrenebilirsiniz. Ama bakın aşağıda öyle bir şey yaptık ki bunu daha önceki birkaç örnek cümlemizde kullanmıştık. Those ifadesi. Those arkadaşlar Türkçedeki lar ler ekinin karşı, karşılığı. Örneğin İstanbul'da yaşayanlar diyorum, doğru mu? Bakın Kimler ama? İstanbul'da yaşayan öğrenciler mi? Ya da insanlar mı? Kimden bahsediyorum? E, soyut bir grup tamamını kastettiğimde those diyorum. Bakın burada da those dedim, bir grubu tanımlayacağım ama hangi grup? Who live abroad. Yurt dışında yaşayanlar. Bakın yurt dışında yaşayan insanlar falan demiyorum. Yurt dışında yaşayan Türkler demiyorum. Sadece lar ve ler eki. Those. Those who live abroad, yurt dışında yaşayanlar can easily learn a new language. Yani yeni bir dili kolayca öğrenebilirler. Burada da arkadaşlar illaki people, our neighbor, the man bunları söylememe bile gerek yok. Those dersem yine soyut bir grubu da tamam tanımlayabilirim. Those who work abroad, yurt dışında çalışanlar. Those who are diabetic, yani diyabet olanlar. Bakın insanlar ya da işte kişiler falan telaffuz etmeden sadece soyut olarak da bunu söyleyebiliyorum. Demek ki who ifadesiyle ben bireyleri, kişileri, tekil ya da çoğul olsun fark etmez insanları detaylı şekilde tarif edebiliyorum.